Merhaba arkadaşlar. Şimdi babamla yine oyun oynuyoruz.
Evet.
Şimdi bunların dört tane kulak çubuğu var.
Hı.
Makasla bunları böyle alacağız ve bunu buraya koyacağız. Kim kazanırsa yine o kazanacak işte.
Hı. Tamam, hadi bakalım. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
1, 2, 3.
Ay.
Çok zor bu Beliz.
Çok kolay.
2 mi? Beliz içine düşüyor Beliz.
Eyvah, düştü içine.
İçine düşünce zor çıkıyor. <laughs>
Yo, çok kolay çıktı.
Çıktı mı?
Çıktı.
Benim yerim mi yamuk acaba ya? Bu düşüyor.
Ay, bana kalmışım.
Kız.
Ben kazandım.
<laughs> Ben daha bir tane koydum. Tebrik ederim.